Ben bir anneyim. Hiç kimse çocuğuma dokunamaz. Buna izin vermem.
Söz uslu duracağım artık. Ona da söyle olur mu? Kızmasın sana.
Kimse kızmayacak, tamam mı? Düşünme sen bunları.
Merhaba sevgili Esaret takipçileri. Bugünkü analizimize başlamadan önce, eğer siz de Hira'nın Afife'ye karşı dimdik ayakta durmasını ve Orhun'un annesi Afife'ye bir dur demesini istiyorsanız, videomuzu hemen beğenin ve gücümüzü gösterelim. Ayrıca Orhun aşkı için yorumlara bol bol kalp bırakmayı unutmayın, bakalım çiftimizi en çok kim destekliyor? Esaret'in üç yüz seksen dokuzuncu bölüm fragmanında neler olacak, hep birlikte derinlemesine analiz edelim. Bu bölümde heyecan dorukta. Hira, Afife'nin baskıları altında hastalanıyor ve artık ölümle burun buruna geliyor. Peki ya Orhun? Sahra'nın aslında kendi kızı olduğunu bilmeden ona bakmak zorunda kalacak mı? Afife'nin planları daha ne kadar ileri gidecek? Orhun, Hira'nın bu kadar eziyet çekmesine daha ne kadar sessiz kalacak? Bu bölümde en çok merak edilen sorular şu. Hira, Afife'nin eziyetlerine daha ne kadar dayanabilecek? Orhun, Hira'nın köle gibi çalıştırıldığını görünce ne yapacak? Afife, sadece Hira'dan değil, Sahra'dan da kurtulmaya mı çalışıyor? Artık Orhun'un bu zulmü görüp müdahale etmesi şart. Hira'nın elleri çalışmaktan yara bere içinde, hatta bayılacak kadar kötü durumda. İşte bu noktada Orhun için sabır taşı çatlayacak. Orhun, Hira'ya bu eziyete bir son verecek mi? Afife'nin acımasız planlarına karşı Orhun sonunda harekete geçmek zorunda kalacak. Hira ve Orhun arasındaki aşk yeniden alevleniyor. İlk bölümde olduğu gibi Hira ile Orhun arasındaki çekim yeniden ortaya çıkıyor. Hira gururlu bir kadın ve Orhun'un tüm uyarılarına rağmen Demirhanlı konağında çalışmaya devam ediyor. Ama bu direniş, Orhun'u ona bir kez daha aşık olmaya itiyor. Orhun, Hira'nın bu kadar gururlu ve güçlü duruşuna hayran kalacak ve Hira'yı Afife'nin ellerinden kurtarmak için elinden geleni yapacak. Orhun'un Hira'ya holdingde çalışması için iş teklifinde bulunacağını ve Hira'nın bu teklifi kabul edip etmemesi ise bambaşka bir gerilim yaratacak. Hira, Sahra ile birlikte Orhun'un hayatında daha da sağlam bir yer edinmeye başlarken, Afife'nin gölgesi üzerlerinden kalkacak mı? Fragmanda izleyiciyi bekleyen büyük gerçekler. Afife'nin Orhun'a yalan söyleyerek Hira'yı kandırdığı ortaya çıkacak. Hira, Orhun'un bebeği aldırmak istemediğini öğrendiğinde ise işler tamamen değişecek. Bu bölümde Orhun nihayet Sahra'nın kendi kızı olduğunu öğrenecek ve Afife'yi cezalandırmak için büyük adımlar atacak. Son sözler. Bu bölümü kaçırmak istemiyorsanız, mutlaka videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca yorumlarınızı bekliyorum. Sizce Orhun, Hira ile yeniden formalite bir evlilik yapmalı mı yoksa bu ilişki gerçek bir aşka mı dönüşmeli? Görüşlerinizi merakla bekliyorum. Unutmayın, abone olup bildirimlerinizi açarsanız Esaret dizisi ile ilgili en güncel analizlerimizden ilk siz haberdar olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.